Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarım ve değerli öğrenci arkadaşlar. Ee, bugünlerde E B A canlı derse girerken problem yaşıyoruz. Bu problemleri nasıl çözeriz? Bununla ilgili bir video yaptım. Hemen başlayayım. Birinci adım da eğer virüs tarama programı yüklüyse onu devre dışı bırakmamız lazım. Burada simgemi, benim bende A V G Free antivirüs programı var. Bunun simgesine sağ tıklıyorum. Burada koruma açık diyor. Buna basıyorum. Korumamı bu şekilde kapatıyorum. Çok kolay bir şekilde. Burada evet durdur diyoruz. Evet, virüs tarama programım şu an kapatıldı. Bazılarında bu kadar kolay olmayabilir. O zaman virüs simgeye tıklayıp virüs tarama programının ayarlarına girmeniz gerekiyor. Şöyle açılsın. Buradan bilgisayar ve web ve e-posta korumalarını elle girip devre dışı bırakmalısınız. Ben buradan tıklıyorum mesela. Buradan devre dışı bırakacaksınız. Bunlar zaten devre dışında. Yine web ve e-posta diye bir bölümü olacaktır. Ona benzer bir yazı vardır. Buradan da elle devre dışı web kalkanı ve e-postaları da devre dışı bırakıyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle virüs tarama programından dolayı girememe olayını çözdük. Birinci aşama buydu. İkinci aşama Windows'un Windows Defender denen bir program var. Bu da virüs programı gibi engelliyor, engelleyebiliyor E B A canlı dersi. Bunun için de arama bölümüne tıklıyoruz. Buraya def yazıyoruz. Defender'ın ilk üç harfini def diye yazsanız bile çıkıyor. Windows Defender güvenlik duvarı ya da def diye yazalım tam çıksın. Windows Defender güvenlik duvarı tıklıyoruz. Buradan Windows Defender güvenlik duvarını etkinleştir veya devre dışı bırak. Buna tıklıyorum. Buradan özel ağlar için kapatıyorum Defender'ı. Ortak ağlar için de kapatıyorum. Daha sonra geri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam diyorum. Yani E B A ile işimiz bittikten sonra hem virüs tarama programını devre, devreye alın hem de Defender'ı devreye almayı unutmayın arkadaşlar. İşim problem olmasın. Üçüncü ve son adım da e, E B A canlı derse girmeden şöyle göstereyim. Canlı derslere bastıktan sonra şuradan canlı derse bastıktan sonra şurada canlı ders uygulamasını indirip kurun diyordu ya. Bunu daha önce kurmuştunuz zaten. Bunu tekrar kuruyorsunuz. Tıklayıp indireyim.
Veya kuruluysa tekrar kurarsınız ama yeni bir versiyon çıkmış olabilir. Tekrar indirip kurmakta fayda var. Masa üstüne ben bir indireyim. Hemen indiriyor zaten otuz iki megabayt. Tıklıyorum. Tekrar kuruyorum bunu. Yani bu üçünü yaptığınız zaman virüs tarama programını kapatıyorsunuz. Defender'ı devre dışı bırakıyorsunuz. Ve E B A dersi tekrar bu uygulamayı tekrar indirip kurduğunuz zaman büyük ihtimal derse girebilirsiniz arkadaşlar. Tarayıcıyla da bir önemi yok. Tüm tarayıcılar da aynı şekilde giriyor. Ben Google Chrome kullanıyorum ya da Firefox kullanıyorum. Bir sorun yaşamadım. Ama bunlara rağmen, bu yaptıklarınıza rağmen hala da giremiyorsanız e, sistemsel bir problem vardır. O da bakanlığımız birkaç gün içerisinde çözecektir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuşumdur.